Şu an önemli bir an. Hem yeni ev hem ilk yayını yeni evimizin ve ilk defa bir oyuna başlayacağız. Belki de bundan sonra üç yıl boyunca da bu oyunu oynayacağız chat. P U B G'ye bastığımda da play'e bilmiyordum. üç yıl mı oynayacağım, hemen bırakacağım mı? Boom. Yazıyorum abi Begüm'e de. Son iki reportumu gönderiyorum. Uzun bir süre beni göremeyeceksiniz. Kendinize çok dikkat edin. Özellikle P U B G Anti-Cheat ekibine en içten dileklerimi gönderiyorum. Aga be!
C T L yürümüyorsun çünkü bu oyunda.
Nasıl? Hiçbir farkı yok mu?
C abi.
C T R L basmanın.
C. Evet yok. C T L hiçbir işe yaramıyor.
Batu, bir, bir şey söyleyeceğim. Orada search diyor. E, parmak izi var oğlum. Parmak at, tıkla diyor. Tıkla şeyi var orada. Oğlum tık tıkla şeyi var, tıkla.
Direkt şeye tıkla. Bak, bak bir saniye bak.
Allah aşkına.
Tamam, unsearch, unsearch'ün üzerine tıkla.
Dur dur tamam. Sağ.
Down here.
Oh, that's funny.
Raiders.
Not, not laughing now, is he?
No, Raiders.
They're pushing, they're pushing, they're pushing.
Oh my god.
Just be careful of the nade.
They're in, they're in! Help! Please help, please help, please help!
Help.
Oh, I got killed through the wall!
Done it.
Literally through a wall! Are you, you having did. A laugh? What is it with my death today? I could hear him the other side of the wall just
Get out of my way, you idiot! Oh my god. <laughs> We're probably gonna have to catch him running. I wanna aim a little bit high. Perfect. Okay. And that's how she goes.
Diğer tarafa gideceğim.
Ödüm patladı Allah'ın belası. Abi yani ha- hayatsız herif ya. Gerçekten bir hayatsız ya.
Bloklamıyorum seni.
Abi girmeyin girmeyin. Odalara girin. Koridorda durmasın kimse. Belamızı sikerler. Bomba atıyorum, çıkacaklar şimdi.
Kapıya bakıyorum ben, şu dış kapıya.
Yani koridorda durmasın kimse. Oğlum burada fuhuş yapıyorlar iki yüz dokuzda ha. Fuhuş baskınına geldik. Tamam, bunların ikisini vurdum. Temiz abi.
Fuck off. Camp this room like a pleb.
Gerçekten ikinci vonanda öldüm ya. Allah kahretmesin.
Aa!
Neredesiniz abi siz?
Ben başka bir herifle kapışıyorum. Öl artık Allahsız! Öl artık Allahsız! Üçüncü mermi yiyorsun.
Kimle kapışıyorsunuz abi siz? Ne oluyor?
Ben Skam'la kapıştım.
Nerede oluyor?
Ölmedi ölmedi. E S yedi. E S yedi ve küfrederek öldürdü beni.
Allah kurtarsın.
Dude. Good night. Oh, man. Whew. That was nice. That felt nice.
Şu kapıdan çıkıp şuranın üstünden atamıyor musun buraya doğru?
Bana bomba ver. Ver bana bomba ver. Tamam. Tamam çık.
Bak. Tamam, ben onların agroyu burada tutuyorum.
Çık operasyona gidiyorum. Çık operasyona.
Burada ateş ediyorum.
Bir dakika. Öldü mü?
Ya nasıl olabiliyor?
Aa öldü.
Bir şey soracağım. Nasıl olabiliyor? Ha?
Allah kahretsin. Geliyorum, öldü.
Ha? Allah aşkına.
Thought you were covering me, bro. Okay. <laughs> That's two hundred-ish meters. <laughs> Oh my god.
Chilling. Oh no. He's there. Dude, that was so difficult, man. That is so tough. With the trigger delay and the, and the lead. Oh, there he is. Do you reckon I just kill both of them?
Horse that bugged out. Are you fucking kidding, dude? We've hit him like ten times.
What the fuck was that? We literally, he stood still and I shot him in the head, but as we fired, the gun, we were aiming at his head, and when I clicked fire, my gun touched the, the, the cover in front of me and bumped, so it missed. Then he ran to cover, we shot him in the head again.